Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Dördüncü sınıfsınız biliyorum ama yani dördüncü sınıfsınız biliyorum. İlkokuldasınız. Ama seneye hem ortaokul olacaksınız hem de bazı arkadaşlarımız için söylüyorum. Hepiniz için değil. Bazı okullar sınavla alıyor öğrencileri biliyorsunuz. Bazı böyle özel okullar ya da bazı birkaç okul da var. İmam Hatip, bazı İmam Hatip okulları da sınavla alıyor. Bazı kolejler de var işte. Onun için temelinizi sağlam atmanız lazım. Bu temeli sağlam atmak içinse yani bu temeli sağlam atmanız içinse ara tatilden o önceki öğrendiğiniz şeyleri güzel bir şekilde tekrar etmeniz lazım. Yorulmuş, çifte kavrulmuş, ka- yorulmaz da çifte kavrulmuş lokum gibi çok kolay ama bunlar. Şimdi şimdi isterseniz çalışmamıza, tekrarımıza başlayalım. Evet, şimdi neleri tekrar edeceğiz? Tek başına anlamı olan, olmayan bir birkaç sözcüğü tekrar edeceğiz. Yani tek başına anlam ne, ne değil. Tek başına anlamı olmadığı halde ne oluyor o zaman? Ne işe yarıyor? Niye var bu kelimeler? Ya da gerçek mecaz terim anlamı öğreneceğiz. Aynı kavram alanına giren sözcükleri öğreneceğiz. Sözcükler ise anlam ilişkilerini öğreneceğiz. Sonra biliyorsunuz bunu çok önceden biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Ama geçen sene işlemiştiniz bunu üçüncü sınıfta da. Deyimler, atasözleri ve özdeyişleri de tekrar edeceğiz. Ha, bir de genelde soruyorlar diye. Zaten bunu da işlediniz. Genelde soruyorlar diye bu sene işlediniz. Sebep sonucu geçen sene de işlemiştiniz. Artı ikinci sınıfta da işlemiştiniz ama bu sene özel olarak amaç sonuç ve koşul sonucu da öğrenmeye başlıyorsunuz. Sonra beşte, altıda, yedide, sekizde de böyle gidecek, devam edecek. O zaman hazırsanız devam ediyoruz. Yani bunu çok hızlı geçeceğim. Tek başına anlamı olan sözcükler nedir? Tek başına kullanabiliriz. Elmanı tek cümlede kullanmıyorum. Elma. Normal elma. Elma bir meyve değil mi? Hemen aklımıza bir anlam geliyor. Ya da armut. Hemen çat aklımıza bir anlam geliyor. Portakal bir anlam geliyor. Süt yine bir anlam aklımıza geliyor. İçtiğimiz içecek. Tek başına anlamı yoksa ama bu cümle içinde anlam kazanıyorsa işte burada iş değişiyor. Ne dedim? Tek başına anlamı olmayan sözcükler. Bunlar, bunlar ne işe yarıyor o zaman? Cümle içinde anlam kazanıyor. Mesela şu, bakın mesela.
Tek başına sadece şöyle desin. Mesela ne diyorsun ya? Ya da bakın. Hmm, ya ama diye bir hayvan var mı? Ama fakat diye bir meyve var mı? Bu tarz şeyleri düşünelim. Şimdi söyle. Kadın, kadıncağız çok korktu ama ama kaçmadı. Ben bile çok korktum ama o canavardan kaçmadım. Biraz hayal yapayım da. Güzel olsun. Ama o canavardan kaçmadım. Bakın ama burada bir düşüncenin yönünü değiştirdiği için cümle içinde anlam kazanıyor. Ama fakat ancak bir de veya öyle yapabilirdim veya böyle de yapabilirdim. Düşünce bir anda değişti. Bu da yine cümle içinde anlam kazanıyor diyoruz ve devam edelim. Devam edelim. Çatır çutura buraları da hemen geçeceğim. Gerçek mecaz anlam. Akla gelen, akla hemen ilk gelen anlamam gerçek anlam diyor. Diyoruz. Anne, annesi perdeyi diktirdi mi? Şimdi buradaki perde gerçek anlam. Mecaz anlam. Bir sözcüğün akla hemen ilk gelen yani gerçek anlamına tamamen uzaklaşan yeni anlamına mecaz anlam denir. Örnek verelim. Olayları duyunca gözümdeki perde kalktı. Gözümüzde bir perde mi var? Hayır yok. O zaman bu bir mecaz anlamı. Hadi devam edelim. Terim anlam nedir? Terim anlam bir alanda sö- sözcüklerin anlamıdır. Bir alandaki sözcüklerin anlamıdır. Ne mesela? Perde. Bu oyun iki perdeden oluşuyor. Burada perde tiyatro terimi ya da gözümüze perde, gözüne perde inmiş. O perdeyi o yüzden ameliyata gidiyor çocuk. Burada gözüne perde inmesi, buradaki perde esasında bu mecazdaki gözümdeki perde kalktı anlamında değil. Tıp terimi. Bunu söylüyorum ve devam edelim diyorum. <coughs> Pardon. Şimdi aynı kavram alanına giren sözcükler ne? Bir kere çağrıştırmayı falan biliyorsunuz değil mi? Hani çağrış, bu kelim, bu kelime şu kelimeleri çağrıştırıyor. İşte bu konu aslında onun yüzde yüzünün aynısı. Yani aynısından başka bir şey değil. Ne yani söyleyeyim mi? Aynı kavram alanı. O kelimenin çağrıştırdığı sözcükler mantığıyla gidebiliriz. Aynı kavram alanına giren sözcüklerle alakalı şunu diyebilirim. Mesela, mesela eğitim. Bunu beşlere yaptım. Biraz üst sınıf, biraz üst sınıfınız. Yani beşlere de sordum. Yani beşlere de anlattım. Ama size de anlatmak isterim. Türkçe Kazık Sorular Kampı videosunda onları da anlattım. Size de anlatmayı tabii ki isterim. O yüzden onların, onların kağıdından alacağım bir. Heh.
Şu eş anlamlı anlam eş seslilikle aynı yerden. Şimdi bu arada beşte de yine aynı eş anlamlı zıt anlamlı ses seslik aynı kavram alanına, alanına giren sözcükler, yani sözcükler arası anlam ilişkilerini yine aynı tıpatıp aynı göreceksiniz. Neyse. Aynı kavram alanına giren sözcükler aynı kavramı çağrıştıran sözcükler diyebiliriz. Burada hatta aynı alanda bulunan demişiz. Artı ona ek olarak aynı kavramı çağrıştıran diyebiliriz. Mesela şu anda beşlerinkini kullanarak anlatıyorum. Eğitim alanında ne diyebiliriz? Ders. Ders çalışıyoruz. Kitap. Kitap okumak. Ya da test kitaplarımız. Okul. Hani okula gidiyoruz, eğitim alıyoruz ya. Bu da eğitimle alakalı. Talebe. Acaba E B A'da mı yazsaydım? Neyse. Talebe, öğrenci. Bunu da birazdan yapacağız. Eş anlamlı sözcüklerde. Talebe, öğrenci. Yani eş anlamlı diyoruz. Ben size söylüyorum. Ve devam ediyoruz. Evet, eş anlamı geçmiş yıllardan beridir öğreniyoruz. Birinci sınıftan başlayalım. Hediye dedik. Hediye. Mutlu oluyorum alınca. Armağan. Bana armağan verdiler. Mutlu oluyorum alınca. Demek ki aynı anlam. Eş anlam. İkinci sınıfta dedik ki. Hmm, hediye, armağan. Tamam. Aa, bunların yazılışları farklı ama. Biri altı harf, biri yedi harf mesela. <clears throat> Biri E ile başlıyor, biri A ile başlıyor. Birinin içinde bir tane olsa bile E var, öbüründe yok. <clears throat> Pardon, iki tane E var, öbüründe hiç E yok. Demişiz. Oradan hemen sonra da şu moda geçtik. Hmm, belki yazılışları farklı derim. Ama anlamları da aynı. En son dördüncü sınıfta çat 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 yazılışları farklı ama anlamları aynı sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir diye çat anlamı, çat tanımını yazacağız ve bitti. Zıt anlamda ise geçmiş zamanlardan beridir. Birinci sınıfta. Hı, az bir şeyin inanılmaz derecede az olduğunu söylüyor. İnanılmaz derecede olsun. Biraz, yani istediğim, mesela istediğimden az. İstediğimden düşük sayıda. Sayı belirtiyor. Çok ise maşallah bir, bir sürü var bende anlamına geliyor. O zaman ben bunları beraber düşünebilirim. Belki bir şeyden düşünebilirim. De, de, dedik. <clears throat> Diyoruz. İkinci aşamada, yani ikinci sınıfta Hmm, az çok. Ben bunu nasıl olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de birbirlerine böyle karşı davranıyorlar. Üçüncü sınıfta ise şöyle dedik. Bunlar biraz zıt gidiyor. Dördüncü sınıfta ise diyoruz ki anlamları birbirinden tamamen farklı, birbirlerine tamamen karşı olan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Şimdi eş sesli sözcükler. Ben birinci sınıfta dedim. Yüz. Ben yüzüyorum. Hadi kalkayım şimdi böyle. Ya ben uyandım. Bir günlük planda <clears throat> bir bayram mesela. Kurban Bayramı'nda tatile gidenler için söylüyorum. <clears throat> O gün uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Kahvaltımı yaptım. Çok güzel bir kahvaltı yaptım. Maşallah. Sonra yüz lirayı kaptım. Bakın yüzümüzden sonra yüz liraya geçtik. Sonra biraz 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 e, yüzmeye gittim. Ha, havuzda yüzdüm. Çıktım. Ve aklıma bir şeyler geldi. Diyebilir birinci sınıfta. Siz birinci sınıfken bunu demiş misinizdir bilmem. Nasıl yani? Nasıl üç farklı anlama ayrılabiliyor? Şimdi size birazdan dördüncüyü de öğreteceğim. Ha. İkinci sınıfta dediniz ki bunlar ayrılık ama birleşik. Üçü, yani garip grup bir şey dediniz. Ama üçüncü sınıfta dediniz ki bakıyorum ki üç tane yüz sayım var. Üç tane yüz, yüz diye yazılabilen şey var. Bakın birincisi yüzümüz anlamındaki yüz. İkincisi yüz sayısı, onun okunuşunu yazarsak yine yüz. Yüz yüz. Yüzmek. Yüz sene yap şunu anlamındaki yüz. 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 And yüz. Yani böyle garip grup bir şeye rastladık. Ne bu? Dördüncü sınıfta dedik ki en son bu sene. Bizim bunlar birden aynı yazılıyor ama farklı anlamlar. Dedik. Onun yanında beraber dördüncü bir yüzü de öğrendik. Derisini yüzmek. Dört adet yüz sayımız var. Pardon, dört adet yüz diye bir kelimemiz var. Bunlar dört adet yüz, yüz adlı bir kelime değil. Yüz tek bir kelime. Bu anlamlara ayrılıyor. Yani bu eş sesli bir sözcük. Yani sesteş bir sözcük. Burada da sesteşlik kavramı mutlaka devreye giriyor. İkinci aşamada aynı kavram alanına giren sözcükler. Aynı böyle bir kavram veriyoruz. Şöyle.
Şöyle bir kavram, birinci sınıfta biz bir kavram biliyorduk. Mesela bir alan biliyorduk. E, eğitim. Eğitim biliyorduk. İkinci sınıfta. Ya okul bana bir şey çağrıştırıyor. Ya da kitap. Ya da ders. Bana okul, kitap, ders, talebe. Bunlar bir şey çağrıştırıyor. Ne acaba bu? Dedik. Üçüncü sınıfta çağrıştırım. E, tabii ki de çağrış <clears throat> bir kelimenin çağrıştırdığı sözcükler diye bir şey öğrendik. Eğitim, okul, kitap, talebe ve ders, bu dört adet sözcük eğitimi çağrıştırıyor ve <clears throat> son bir şey daha diyorum ki işte eğitimi çağrıştırıyor ya bu dört adet, dört adet sözcük. İşte dördüncü sınıfta dedik ki bu eğitim aynı, bu eğitim bir kavram alanı. Okul eğitime giriyor, kitap eğitime giriyor, talebe eğitime giriyor, ders eğitime giriyor. Ben dedim ki, ben de ben demedim de yani biz dedik ki aynı kavram alanına giren sözcükler. Yani aynı kavramı, aynı şeyi, aynı kelimeyi çağrıştıran sözcükler dedik. İşte bu şekilde. O zaman devam edelim. Neden sonuçta amaç sonuçtaki yaşadığımız olayları, hikayeyi baştan anlatayım. Bu, bunu birinci sınıftan yaşamaya başladık. Bir cümlede neden diye sorduğunuzda bir şey çıktı. İçin, bunun için sonuç. Neden için sonuç ilişkisini düşünmeye başladık. İkinci sınıfta dedik ki İkinci sınıfta dedik ki neden sonuç veriyor bana. Burada için, dolayı gibi ifadeler, dolayı için gibi gibi ifadeler <clears throat> var. Bunları unutmuyoruz dedik. Üçüncü sınıfta hem iki şey dedik. Burada birincisi neden sonuç dedik. Neden sonuç cümleleri dedik. İkincisi de derste görmesek de şunu dedik. <clears throat> Burada önemli bir amaç var.
Yine ama dolayı için gibi ifadeler kullanılıyor. Yine onu yapmak için bunu yaptı. Onu yapmak istediğinden dolayı bunu yaptı. Yani sonuç veriyoruz. Şimdi buradan gördüğümüz üzere, siz görmüyorsunuz yani ben anlatıyorum. Oradan görüyorsunuz. Amaç sonuç, bir amaç ve bir sonuç içeriyor. Dördüncü sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta amaç sonuç cümleleri var. Ve biz üçüncü sınıftan diyoruz ki burada amaç ve sonuç da oluyor bazen. Dersimde görmedim. Ama akıllı kediyim, önceden öğreniyorum. Yani belki yeni bir şey icat etmiş bile olabilirim. Gibi bazı delilikler yapılmış olabilir, bilmiyorum. Amaç son, sonuç <clears throat> cümleleri. Ben kağıda yazıyorum. Siz görmüyorsunuz ama olsun. Neden sonuç cümleleri? Amaç sonuç cümleleri. Burası en hassas nokta. O zaman devam edelim. Koşul sonuç cümleleri ne olacak? Siz S S A eklerini biliyor musunuz? Hepsinin hikayesi geçmişten başladı. Hem de ta anaokulunda. Anaokulunda ailelerimiz bize derdi ki, bazıları, hepsi değil. Yemeğini yersen oyun oynarsın <clears throat> gibi bir şey derken burada bir ifade kullandı. Bir ek kullandı. Birinci sınıfta bu ekleri henüz fark edemedik. Belki. Belki akıllı Einstein gibi olanlar fark etmiş olabilir. <clears throat> İkinci sınıfta ucundan fark etmeye başladık, almaya başladık. Sanki annem bana bir şey yapıyor, böyle bir koşul veriyor. Hmm. Bir kere ne, de, ne dedik az önce? Neden sonuç cümleleri? Dolayı, için. Burada da içini kullanabiliyorum. Onu yapmak için. Onu yapmak için bunu yapmalısın. <clears throat> Bunu yapmalısın. Yapmalısın. O zaman bence ben bunu hop çekil hop alayım. Neden sonuca koyayım dedik.
Sonra üçüncü sınıfta bence bunun şöyle bir değişiklik göstermesi lazım. Biraz farklılaşma, farklılaşma moduna geçmesi lazım. Biraz yeni bir hale dönüşmesi lazım. Yani bence <clears throat> neden sonuç olamaz. Yemeği yemek neden? Yemeğini yemek bir neden bana gel öyle gelmiyor. Ya da yemeğini yersen oyun oynamak için yemeğini yemelisin. Burada bir koşul var. Koşul veriyor. Ama hadi bırakayım, neden sonuç olarak anlamaz. Ama şimdi görüyoruz ki, hepimiz görüyoruz ki S S ekleriyle, koşulu sonucuyla, annelerin babaların kullanmasıyla buna biz neden sonuç diyemeyiz. Net. Neden sonuç diyemeyiz. Ne o zaman bu zımbırtı Allah aşkına? Koşul sonuç deriz ve olay bu kadar, bu kısa sürede biter. Sizin için özelse söylemeyin ama size bir sorumuzda şu anda sizin anneniz genelde koşul sonuç cümleleri kullanıyor mu? Sizin için özelse hiç sorun değil. Yazmak zorunda değilsiniz bize. Ama özel değil, ben yazabilirim derseniz yazın. Hiç sorun değil. Cidden bakın, hiç sorun değil. Size güveniyoruz. Umarım O G S'de, O G S'ye girecek olanlar, özel okullara falan girecek olanlar, umarım O G S'sini ortaokul giriş sınavını kazanır. Ha, diyelim ki geçti. O zaman yazılılarımız var bu sene. Yazılılarımıza da bir temel atalım diye yaptık. Yazılıların, yazılarınıza full çekmek istiyorsanız bence buraya gelin izleyin. Abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Yani Türkçe konuşuyorum. Abone olun. Videomuzu beğenin. Beğen tuşuna basın. Ve tabii ki de bildirimleri full açmayı unutmayın. Abone ola basıyorsunuz. Abone olmanın yanında bildirim resmi var. Onu içi full dolu yapıyorsunuz. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.